yüz ellinci tadım testinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle Türkiye'de bir ilk yazılı, böyle kendinden kasesi olan bir patates cipsi deneyeceğiz. Size özel koruyucu kase içerisinde diye belirtmişler. Ve şuradan bir yerden açılıyormuş. Bakın, ha, aç kapa paket. Kullanmadığımız zamanlarda da kapatabiliyoruz yani. Ben şimdi hemen hiç böyle vakit kaybetmeden şunu açmaya çalışacağım. Tabii tırnağım olmadığı için birazcık zorlanıyorum. Heh, açtım. Hadi bakalım. Bismillah. Bir açalım bakalım nasılmış. Ne özelliği varmış ve lezzeti nasılmış. <laughs> Çok sıkı, bayağı yapışmış. Oo. <laughs> Oo, aman Allah'ım. Bayağı açtık yani. Yalnız görüntü süpermiş ya. Oo, bayağı güzel bir şey benziyor. Oo, çok güzel patates cipsi koktu. Bayağıdır da olmuştu patates cipsi yemeyeli. Şöyle hemen bir tadına bakayım mı sizler için? Bu arada ben bunu Migros'lardan aldım. Hemen bir tadım testi yapıyorum. Hmm. Çok taze, çıtır çıtır. Yalnız böyle bir değişik bir tat geldi. Şöyle birkaç farklı tane deneyeyim. O tatlar yani hepsinde aynı tat olursa söyleyeceğim size. Yalnız bir şey değil mi? Bu böyle beş dakikada kendini yedirtir bu. <laughs> Çok fena. Kesinlikle çok beğendim. Öncelikle onu söyleyeyim. Birincisi neden beğendim? Çok taze, böyle daha yepyeni, yani az önce sanki kızartılmış ve soğutulmuş gibi. İkincisi tuzu çok fazla değil. Çünkü ben tuz oranına çok dikkat ediyorum. Üçüncüsü yemesi çok pratik. Yani normalde hani poşetlerde olunca böyle elimizi sokmak zorunda kalıyoruz falan. Hiç sevmediğim bir şey. Ya da işte kaseye boşaltıyoruz. Ama bu kendinden hazır. Yani böyle tabağıyla beraber geliyor. Bir de yani böyle kesimi falan böyle hepsi yani tek tek böyle parçalanmamış. Çok güzel gözükmüyor mu sizce de? E, tadı da lezzetli, fena değil yani. Öyle çok ahım şahım bir lezzet almadım ama gerçekten şuna ba- yemeye başladığınız an bitirene kadar devam edersiniz. Öyle söyleyeyim. Hmm.
Gerçekten üstünde efsane mi yazıyor? Efso yazıyor. Gerçekten efsane olmuş ya. Ben değerlendirmem çok güzel arkadaşlar. Şöyle çok beğendim. İlk defa gördüğüm bir marka. Migros'tan aldım. Pattes yazıyor. Eğer siz de görürseniz deneyebilirsiniz. Fiyatını inanın şu anda hatırlamıyorum ne kadardı. Ama ay çok güzel ya. Bu arada size bir şey itiraf edeyim. Bu Leyla ile Mecnun dizisi var ya. Tabii yıllar önce çekilmiş. Ben hep duyuyordum eskiden böyle bir dizinin varlığından. İşte ne bileyim hani internet ortamlarında o dizide geçen böyle işte replikler falan filan caps'ler görüyordum. Ee, <laughs> şimdi o diziye başladım. Şaka değil, gerçek. Şu an kaçıncı bölümde mi? yedi ya da sekizinci bölümde falanım. Şimdi ben birazdan o diziyi açacağım. Bunu da alacağım. <laughs> Diziyi seyrederken bunu yiyeceğim arkadaşlar. yüz elli birinci tadım testinde görüşmek üzere. Ama önce eğer abone olmadıysanız abone olup o zil simgesine basarsanız videolarımdan hemen ilk siz haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.